Allah yardımcısı olsun yani asgari ücretle çalışan üç dört bin lira maaşa eee, çalışan insanlara. Nasıl yaşıyorlar bilmiyorum. Yani adam hayatının sonuna kadar çalışıyor. Hayatının sonuna kadar bir ev bir araba sahibi olamıyor. Çok kötü bir şey.
Bir otomobili tanımanın en iyi yolu nedir? Onunla bir sürüş yapmak, ona dokunmak, hissetmek. Tam da bu yıl yapamadığımız şeyler.
Okşamak.
Otomobil firmaları geleceğin teknolojilerini göstermek için etkinlikler düzenler. Teknoloji meraklıları da bu etkinliklerde araçların özelliklerini deneyimler.
Evet.
Tam da bu yıl yapamadığımız şeyler. Eğer bu yıl yapamadığımız şeyleri böyle sıralamaya devam edersek bu listenin sonu gelmez. Asıl mesele böyle durumlarda bile bir şeyler yapabilmek. İnovasyonu, yenilikleri bu yeni duruma adapte edebilmek. Değişebilmek.
Nasıl bir fakirsek hayatımız boyunca muhtemelen hiçbirimiz teknoloji ve inovasyon kelimesini bir arada kullanmamışızdır.
İşte
Doruk bir tane elmas göndermiş. Kuş digilili demiş. Doruk sen de sürekli elmas gönderip duruyorsun be kanka. Hani bir sözüm vardı ama neyse bir şey demeyeceğim hadi. Neyse. Şimdi bak bir sözüm vardı dedim ya hani. Görmezlikten duymazlıktan gelir şimdi duymuyordur. Neo Nijet atsam webcam açar mısın? Hayır açmam kardeşim. Yani benim yüz görünümlülüğüm o kadar e, düşük değil. E, kilom kadar altın isterim. Evet. Sheon yirmi yedi yirmi üç bir tane elmas göndermiş. İyi yayınlar. Reklamcı Cihan nerede acaba? Bilmiyorum ki kanka. Kimden bahsettiğini bile bilmiyorum.
B M W tam da bunu yaptı. Geçen yıl başlattığı Next Gen platformunu bu yıl dijital olarak gerçekleştiriyor. Üstelik son derece dijital bir tarihte. on birinci ayın on birinde. Sağ olsunlar beni de bu etkinliklerine davet ettiler. Hem de nasıl bir davetiyeyle.
Vay be.
Şunu bir izleyin.
This is a
Çok güzel bir şey ama ya. Barış abi için çok mutluyum böyle şeylere sürekli davet edildiği için. Adam YouTube'da video yaparak kendisini NASA'nın roket atışına bile davet ettirdi. Yani bu inanılmaz bir şey. Çok büyük bir başarı yani. Hani bizden de birinin orada olması, Türkçe içerik çıkarması, o çevreyle alakalı vesaire. Ee, harika bir şey. on tane arkadaşlar lütfen şu kadar nijet atsam bu kadar nijet atsam diye chatte e, boş yapmazsanız çok güzel olur ya lütfen. Rica ediyorum. Gerçekten. Yani sevmiyorum böyle şeyleri. Ne atarsanız atın şey yapmam. Sen seç on gün şey yapmam. Ya bilmiyorum kanka, o sana kalmış bir şey. Böylesi daha iyi ya. Böylesi daha iyi. Böylesi daha iyi.
documentary about
Ama sen böyle bir e, şeyde bulunmamıştın.
Böyle bir temennide bulunmamıştın. Kendin söylemiştin.
The iNext. It's visionary, beautiful, electric, intelligent, autonomous. It has Oscar winners, beautiful and smart people, big toys, top secret stuff, so much. Please slow down.
Vay be.
Martians playing golf? Philosophers? Hey, stop fighting!
Evet.
Uh, yeah, you know what? Can we see the...
İğrenç bir görüntüydü bu arada ya. Yani iğrenç bir görüntüydü. Değişti artık. Senin güzel canın sağ olsun be kardeşim. Ne olacak?
Uh, yeah, you know what? Can we see the car, please? You want to see the car?
Arabayı görmek ister misin? Bekle dediler. Ama ben bekleyemedim. Daha önce görmek istedim. Pandemi nedeniyle seyahat edemezdim. Onlar da yeni nesil elektrikli otomobile beni götürmek yerine otomobilin üç D modelini bana gönderdiler. bir ve sıfırlardan oluşan elektrik sinyalleri, elektrikli bir otomobilin modelini taşıdığı bir kıtadan diğerine. Sonra da gözlerimin önünde günlerce devam eden bir oluşma süreci.
Vay be. Ya şu yazılımları çok merak ediyorum. Bunu daha önce canlı bir şekilde gören var mı dostlar? Bu e, bir şeyler yapmak için kullanan cihazları. İnanılmaz bir şey ama çok uzun sürüyormuş ya. Muhtemelen Barış abi bu arabayı yapmak için bir iki gün beklemiştir diye düşünüyorum. Eğer elinde yüz bin dolarlık bir cihaz yoksa.
Hazır bir modelin üç boyutlu olarak basılması bile çok büyük bir dikkat ve özen gerektiriyor.
Hmm.
Yüksek ısıyla değişen filament, X, Y ve Z eksenlerinde modeli yavaş yavaş örüyor. İnce bir kablonun eriyerek başka bir şeye dönüşümünü izliyorum sabırla. Karakter çizgilerinin azaltılmış kullanımı ve cömertçe şekillendirilmiş yüzeyler gözlerimin önünde etkileyici
Ama bu üç D ile bir şey basmanın kralı Türkiye'de bence Mendebur Lemur dostlar. Siz ne düşünüyorsunuz? <clears throat> Gıcık tuttu yine ya. Of. Öyle değil mi dostlar? Yani bu üç D ile bir şey basmanın kralı sanki Türkiye'de Mendebur Lemur'muş gibi geliyor. Bilmiyorum, bence öyle ya. Yani ben en azından onu biliyorum. Başkasını bilmiyorum. Arkadaşlar drop varsa drop sizden kaynaklı. Chat'e lütfen drop yazmayın. Artı üç, evet. Lütfen. Rica ediyorum drop yazmayın. Drop yazanları banlar mısınız? Moderatörler. Valla ben geçen YouTube yayınında da anladım. Hani gerçekten insanları banlamayınca insanlar spam yapıyorlarmış ya. Ben onu anladım ya. Hani bizim kitlemizde de böyle insanlar olması üzüyor ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar moderatörlere sesleniyorum. E, spam yapanları banlayın.
Ya.
Bir gövde tasarımını yaratıyor. Hassas bir şekilde işlenmiş ayrıntılar onun verimliliğini vurguluyor. Bile e-Drive'a sahip olmasına rağmen bu otomobilde yerini koruyor. Biraz daha dikey tasarlanmış ve hala göz alıcı. Aldığım bilgilere göre bu panel oraya sadece estetik amaçla yer, kamera ve radar teknolojisine sahip akıllı bir panel görevi görüyor.
Vay be.
Sanırım
Lan ne güzel ya. Yukarıdaki ip eriyor, şu cihaz ipi eritiyor. Epi, e, epi ne ya? İpi eritip araba yapıyor ya resmen. Ev falan yapanlar var yani üç D yazıcıdan. Ev yapıyorlar ya.
bir
Bir şey söyleyeceğim. Madem teknoloji bu kadar gelişti dostlar. Hani merakımdan soruyorum. Bu üç D yazıcının çok daha büyük, böyle bir oda büyüklüğünde kadar bir üç D yazıcı yapıp o üç D yazıcıyla taşları eritip neden ev yapamıyorlar acaba ya? Hani teknoloji bu kadar geliştiyse bunun bir üst versiyonunu da yapabilirler. Ne bileyim, evler falan üç D yazıcıyla olsa daha kolay olmaz mı? Gerçi o zaman insanlar da işsiz kalır ama şöyle bir durum var hani. Onlara da bir iş bulunur mesela, boyaması, işte cilalaması vesaire. İyi olmaz mı ya? Ama dediğim gibi hani o zaman da insanlar birazcık işsiz kalabilirler. Yani, e, bir tık kalabilirler, evet. Korku yap diyeceğim ama yarın okul var, uyumalıyım. Aga be.
B M W modelinde şimdiye kadar kullanılan en ince farlara sahip bu araç.
Lan sesi kapattım yanlışlıkla.
L E D arka lambalar da son derece ince ve ayırt edici bir ışık
Şu oyun reklamcısı olan neyse, iyi yayınlar. Teşekkürler kanka desteğin için. Şey ol.
tasarımına sahip. Benim bastığım bu modelde aracın orijinal iki renginden biri olan titanyum bronza yakın renkte bir filament kullandım. Az sonra otomobilin kendisini verimli üç şirketin alanlarındaki en son yenilikleri sonra B M W i X nihayet avuçlarımın içinde.
Hmm. E klasik araba işte, o kadar da şey değil ya. Jeep sedan karışımı normal bir araba yani, o kadar da inanılmaz bir görüntüsü yok. Ama içi farklıdır.
B M W i X, elektrikli mobilite, otomatik sürüş ve akıllı bağlantı alanlarındaki en
E tamam. Dacia'ya bile benziyor. <clears throat> Hatta Volvo'nun X C doksan modeline de benziyor. Yok hani gece korku yayınından sonra gece uyumak zor ya. Anladım anladım kanka. Biliyorum yani, uyuyacağım demediğini anladım. Korku yayınından sonra uyumak zor, onu söylüyorsun. Beynim var o kadar ya.
son yenilikleri bir araya getiren şirketin yeni teknoloji amiral gemisi. B M W kategorik olarak bu araca S U V yerine S A V demeyi tercih etmiş. Sports Activity Vehicle. Bu deyim
Hmm.
Bak bunu demeseler de almazdım, öyle söyleyeyim. Bunu dedikleri için arabayı almayı düşünüyorum. Tabii benim için önemliydi yani.
Exclusive olarak sadece B M W X modellerine özel olarak kullanılıyor. Sportif aktiviteleri de içeren hareketli, mobil bir yaşam
Önden güzel görünüyor ya. Volvo'ya çok benzetmişler. Aşırı benzetmişler Volvo'ya.
tarzını destekleyen bir tasarıma sahip. Oransal olarak incelediğimizde B M W X beşin dış uzunluğu ve genişliğine, B M W X altının yüksekliğine ve B M W X yedinin tekerlek boyutlarına sahip. Bu araç şu anda üretim geliştirme aşamasında. iki bin yirmi birin ikinci yarısında üretime geçilmesi ve iki bin yirmi birin sonunda da piyasaya çıkması bekleniyor.
Hı hı.
beşinci nesil B M W i-Drive'de kullanılan tüm
Yani. Arabayı geçelim. Ee, Barış abinin kendi yorumları. Aynen burada herhalde Barış abinin kendi yorumları. Ya araba şeyini kapatalım artık, yeter.
düşük bütçeli bilim kurgu filmlerindeki gibi duruyor. Çok soğuk, çok steril. Ya bunun kalbi nerede kuzum? Normal insanlar için de hala
Barış abi yapma bunu, yapma. Yapma abi.
araba yapıyor musunuz? Uu, görmemiş olayım. Aman kapat kapat kapat, görmemiş olayım. Ah.
Evet, fakirlerin anlık tepkisi. Kapat kapat kapat. Alamayacağız zaten, bakmayalım.
Araba uçmuyorsa tüm bunlar bence çok gereksiz. B M W bu değil. B M W yapmaya geri dönün. Bunlar sosyal medyadan alıntılanan gerçek yorumlar.
Abi B M W derken neyden? Kanka B M W var ya bizim Türkiye'de e, okuduğumuz şekilde B M W. Aslında o B M W diye okunuyor ya. Biz B M W dediğimiz için ona alışmışız. Ama gerçekte B M W diye okunuyor. Ama B M W daha güzel ya. B M W işte, ne uzatıyorum? B M W. Ulan İç Anadolu'da yaşayan bir insan nasıl B M W desin? B M W işte.
Şimdi sizlere B M W i X'in modelini ya da fotoğraflarını değil de gerçek boyutlardaki halinin ilk videosunu gösterirken işte bu yorumlar da o görüntülere eşlik edecek.
Ya çok heyecanlandım.
Yolculuğa hazır mısınız?
Elektrikli arabaları da normal araba görünümünde yapamaz mısınız? E yapmaya gerek yok ki, elektrikli arabalarının içi ve dışı bence normal arabalardan daha güzel. Daha sade duruyor, minimalist duruyor. Ki bu normal bildiğin arabaya da benziyorlar bu arada. Elektrikli arabalar normal arabaya benzemiyor değil, zaten benziyor.
Bir şekilde rahatsız mı olmaya başladık? Bilinmeyenden.
Yoksa yeni olan her şeye açık olmayı mı bıraktık? Konfor bölgemizde rahatlamaya mı alıştık?
Ya dostlar, bu tarz arabalar zaten normal insanlara hitap eden arabalar değil ya. Özellikle iki bin on beşten sonra çıkan hiçbir araba zaten normal insanlara hitap etmiyor. Ya normal insanlara hitap etmiyor derken normal bütçeli insanların ara-, alacağı arabalar değil. Şu an Türkiye'de doksan dokuz, iki bin, iki bin beş modeli arasındaki arabaları, e, şeyler alıyorlar, yani memurlar alıyorlar, öyle söyleyeyim. Bu araba muhtemelen ultra lüks zenginler için yani. Bu arabanın Türkiye fiyatını söyleyeyim mi size? Minimum, bak minimumundan bahsediyorum. Bu araba iki milyon T L. iki milyon T L. Türkiye'de iki milyon T L verecek olan belli başlı aileler var. Zenginler var. Adam kafe sahibidir. üç beş tane kafesi vardır, oteli vardır. Alaçatı'da oturuyordur. Yani onlara hitap eden arabalar.
Yoksa sadece sadeliği mi özlüyoruz? Şekillenen geleceğin için yaşamımız mı farklı alanlara bağlanacak? Yoksa yeni tür alanlar mı yaşamımıza?
Araba çok güzel bu arada ya. Ben gri modelini daha çok sevdim. Hangisini sipariş versem acaba? <laughs>
Değişmemek için sizin sebebiniz ne?
Değişmemek için yüz elli tane sebep sayabilirim ama saymayacağım. Moralim bozulur. Evet. Murat Soner yeni video atmış abi. <clears throat> İzler misin? Tabii ki izlerim kardeşim. Tabii.